Evet abi, bugün Crusader Kings 3'e yeniden başlıyoruz. Maalesef İrlanda serimiz son buldu çünkü PC çöktü. Yani bir anda Windows'u görmemeye karar verdi SSD'yi. O yüzden format atmam gerekti. Kayıtlar da silinmiş oldu. Yapacak bir şey yok. Güzel gidiyordu ama maalesef yeni bir başlangıç artık. Yeni oyun diyorum. 867 yılında bu sefer İrlanda'yı değil Oğuzları seçeceğiz abi. Evet, burayı. Oğuzların başında Han Kuruş var. Varisi ise Şahbaz Kuruşoğlu. <laughs> Evet. Yani normalde aklımda Gana'da vardı. Ama dedim şimdi tekrar başlıyorken bir Oğuzlardan başlayayım bir. Şu taraflardan şöyle bir Anadolu'ya bir akış. Bir Bizansları tokatlama gelmesin mi yani? Hem de şu etrafımızdaki bunları falan da alırız. Bak hemen yanımda başka bir Oğuz var mesela. Onun yanında bir Oğuz daha var. Üstümde Kimekler var. Burada Hazarlar var. Bir Türk birliğini kurarız ya. Biraz zor olacak çünkü İrlanda feodal sistem abi. İrlanda gayet herkesin sınırları var. Herkes birbirine saygı duyuyor. Savaş açacaksan bir sebep sunuyorsun, savaşıyorsun falan filan, öyle bir durum varken burada öyle bir şey yok abi. Oğuzlar'da bamcum bamcum yani. Kimin gücü kime yetiyorsa girişiyorlar. O yüzden beni birazcık zorlayacak ama başlayalım. Yine zorluk normal olsun. Hadi bakalım. Şimdi karakterimizin idaresi iyi. Savaşçılığı biraz kötüymüş ya. Aa, hiç yakışıyor mu sana? Oğuzlardan biri olarak. Eşin yokmuş. Eşini o zaman bir savaşçı bir kadını buluruz. Abi hemen seçilebilir hanedan mirası dedi lan. Enteresan. Özellikleri aynı oluyor. O zaman ilk olarak ben şu ırsi özellik kazanma şansını arttırayım abi. Soyumuza hemen böyle ırsi özellikler geçsin diyerekten. Yaşam tarzı olarak şimdi benim idarem iyi. İdareden gidebilirim. İdareden gidelim abi. İdaremi arttırıyormuş. Bu da aylık gelirimi arttırıyormuş. İdaremi arttır bakalım. Abi toplam 6 yer yönetebiliyorum. 13 yeri yönetiyorum ben ya. Oğlum buralar çöl mü lan yoksa? Çöl lan buralar. Verimsiz arazilere gelmişiz ya. Şurası iyi bak. Benim askeriyem ne kadar ya? 1700 askerim var bunların. Bunlar var ya bunlar. Bu Hazarya benim tepeme çöker gibi duruyor. 800, 1400, 1100. Burası benim direkt ilerleme saham olduğu buranın belli. Oralar falan biraz dişli rakiplerimiz var. Sizin topraklar çöl müdür hocam? Sizin de çöl gibi ya. Bu üzücü abi. Bu üzücü. Bir de her yer yeşillik şu taraflar. Bize çöl kalmış yani. Halkımızı taşıyacağız abi. Evli değilim. Evleneceğim. Varisimi de evlendiririm. Büyük limitinin üstündeyim. Farkındayım. Ben hemen kendime bir eş bulayım o zaman. Şimdi ittifak eşi istemiyorum abi ben. Irsi özellikleri olan ve savaşçılı olan bir eş istiyorum. Özellikle dahi varsa. Bak bir tane zeki varmış. Oo, fena da çar değil aslında. Niyalka. Başka var mı peki? Zeki dahi olan. Başka zaten zeki dahi yok abi. Tek zeki olan o. Permliymiş bu. Yani. Bunu alayım ben ya. Bunun katkısı olur bize. Teklifi gönder abi. Büyük limitinin üstündeyim evet. Biraz büyüklerime bir tanımam lazım ya. Evlenmeyi kabul ediyorum diyor. Teşekkürler. Çocuğum da. Çocuğumun çara bakayım bir. Oğlum bu ne? Bu ne yavrum benim? Yavrum çocuğum. Şahbaz Kuruş oğlum. Sıfır savaşçılık, sıfır idare ne lan? Lan taş da atamıyor bu ya. Bu aşırı rezil bir çar yani. Öyle böyle değil. Ah ah. Sen bize ittifak gücü getir o zaman ya. Aptal seni. Şuradan bir ittifak bulurum diyor. O bize biraz uzak hocam. Kırgızanlı. Kırgızanlı neymiş şöyle ya. Bir de şuradan bulurum diyor da. Senin 400 askerin var ya. İttifak da getiremiyor ki bu çocuğun evlenmesi. Abi ne diyeyim? O senin entrikan var mı peki? Çocuğum benim. Senin entrikan varmış abi. Sana o zaman entrikadan götürelim seni, tamam mı? Oğuzlar'da entrikası olan Esin diye birisi var. Çabuk anlıyormuş Esin. Ve de Nilüfer var. Bak Esin Başkurtluymuş. Başkurtlu Esin'i alalım abi çocuğumuza. Ona geçtiğimizde entrikadan gideriz. Mülk limitinin üstündeyim yavrum. Farkındayım. Bir sus artık. Anlayışlı Han Kuruş diyor. Kabul etti abi. Güzel. Emine Yohiş da evlenebilir dedi. Bu benim kızım mı? Bu da benim kızım. Biz şu anda Müslüman mıyız ya? Tengriciyiz abi biz. Emine Türk ismi miymiş ya? Yetersiz Bahadır diyor. Buradaki şövalyelerin adı da Bahadır mı oluyor abi? Aynen. Tamam. Tişam benim nasıl düşük olabilir ya? Oğuzların başıyım lan ben. Eminem yavrum, seni ittifak olabilecek birisiyle evlendirmeme ne dersin? Bir kişi varmış öyle. O da bu arkadaş. 73 askeri var. Yok yavrum, sen babanın yanında dur. Şimdi mülk limitinin üstünde olduğum için bazı şeylerden kısıtlı faydalanıyor olabilirim. Şimdi yağmacılar var burada ya. Yağmacılar var ya, bir yağmaya geliyorlar. Bir tutamıyoruz yani. Abi buradaki bana halk görüşleri -1 diyor. Gelişmişlik 0 falan diyor lan. Bize asker nereden geliyor abi? Şuralardan mı geliyor? Nereden geliyor bana bu asker ya? Oğuzları çözmek zor hocam. Şurayı ben vereyim. Bak bana asker nereden geliyor bakayım bir. Buralardan kimse gelmiyor. Buralar hep 0. Ama bu ben mülk limitinin üstünde olduğum için 0 değil mi? Bak buradan geliyor. Buralardan geliyor abi. Buraları ben kendim yönetiyorum. Burası başkentim zaten. Tamam, bana yakın yerlerden geliyor. Şu taraftaki mesela şurayı ve burayı verebilirim. Buralar aslında güzel topraklar olduğu için. Şu kısmı vereyim. Bu kısmı Şahbaz Kuruşoğlu oğluma versem oğlum burayı ziyan eder geçer ya. O kadar rezil bir insansın ki sen. Rüstem'e vereyim abi. Rüstem. Al bakalım Rüstem aga. Yine ben fazla yer yönetiyorum tabi. Burayı da Kılıç Bey oğlum. Buyur senin olsun. Buraları savunun, tamam mı? Bak buralar da yeşillik ya. Abi yeşillik olan yerlere veresim gelmiyor benim. Hoş bendeki yerler de aslında fena değil buralarda ya. Çöl, ben çölde değilim zaten yani. Ben çöl yönetmiyorum. Çöl olan bir tane yerim vardı. Şurası, onu da verdim zaten. Ha burası da, burayı da vereyim hadi. Bak abi bunların hepsi çöl ya. Tıklayınca buraya böyle gözüküyormuş, tamam. Burayı da o zaman kime vereyim? Yunus. Yunus Bey oğlum. Savaşçılığın da var, idaren de var. Buyur burası senin olsun. Herkese birer tane dağıtıyorum abi. Sonra güçlenip de tepeme çıkmasınlar yani. Tereki falan diyor buraya. Hangisi daha gelişmiş bir yer, hangisi daha az gelişmiş? Onları çözsem ona göre vereceğim de çok gelişmemiş yerlere. Hepsi aynı gibi ama ya. Burayı da kime verelim? Burayı da Tugar Çiçekoğlu kardeşimize verelim. Sonra burayı aynı kişiler aslında alabilir ya. Şef Rüstem. Burayı da al bakalım. Biraz koşuşturmacalı bir hayatın olacak ama. Şurası da bir uç beyliği gibi abi. Burayı da birine vereyim. Burayı da savunsun zaten. Şurayı da şurayı da verince tamam olacak ya. Benim tabii amacım ben burada kalayım başkentimde. Çünkü ben buradan böyle akarak bu tarafa gideceğim. Bizans'ı alacağım, evet. Öyle bir hayal var. Büyük ihtimalle 8. bölümde şu kadar yer almış olacağız böyle. Bu sefer ama hamlelerimizi düzgün yapıyoruz. Sadece yağmacılardan korkuyorum ya. Şimdi bu ikisini de vermem lazım. O yüzden bu ikisini Yunus'a, burayı da Yunus'a vereyim. Çok fazla da şimdi şeyim olmasın. Vasalım olmasın. Çok şey istiyorlar. Sonra benimle araları bozuluyor yani. Onu istemiyorum. Tugor. Tamam hadi burayı çocuğuma vereyim ya. Şu sıfır olan bir çocuğum var ya. Burayı benim oğlana vereyim de. Şahbaz Kuruşoğlu. Belki bir şey öğrenir. Tamam şu anda maksimum verimdeyim. 2300 askere çıktım tabii ki. Ünvanlar verildi. Konsey koltuklarına bir bakalım. Konseydekilerle aram gayet iyi. Maraşelim yokmuş. Şef Rüstem'i Maraşel olarak atıyorum. Rüstem'le aram çok iyi. Zaten Rüstem iyi savaşçı yani. Helal olsun Rüstem sana. Yüksek şamanım var ha. Kültür yayma. İşte bana bunlar lazım. Kültürümüzü yayacağız abi. Dinimizi falan yayacağız. Burası mesela, burası ne abi? Bunlar Harezmi ya mesela. Bunlar artık Harezmi olmayacak. Bunları Türkleştireceğiz mesela yakında. Acımasız Han Kuruş dedi. Ulan herife tıkladım herif ha. Şansölye Şef Şahbaz ile bir süredir konuşuyorum ve sizin hakkınızda daha iyi düşünmeye başladığımı söylemeliyim. Belki de gelecekte arkadaş bile olabiliriz dedi. Oluruz oluruz oluruz. Ben şuradaki hedeflerimi bitireyim. Seninle çok yakından arkadaş olacağız biz. Benim asker sayım bu arada iyi arttı ha. 2800'e geldi. Biraz zaman aksın. Param birazcık düşük ya. Paramda bir sıkıntı var. Ama bunların şeyi prestijdi galiba değil mi? Aynen. Kabile hayatındakilerin parası prestij abi. Yağmacı ordusu toplayıp yani bir yerleri yağmalayabiliyoruz. Mesela buranın ganimeti 3 mesela. Bak buranın ganimeti 0. Mesela buranın ganimeti 15 mesela. Ben buraya yağmaya gidip bunları yağmalayıp dönebilirim. Ama hiç o kısımdan gidesim gelmiyor ya. Normalde yani kabile oynuyorsan yağma yapman lazım. O şekilde para toplaman lazım ama benim niyeyse böyle birazcık daha kurulu düzenim olsun istiyorum yani. Şahbaz'la ittifak kurabiliyormuşuz. Şahbaz'la ittifak kurduk abi. Şahbaz'ı ben buraya vermiştim. Yavrum benim. Onunla ittifak olmak bana ne getirdi? Muhtemelen hiçbir şey getirmedi. Aynen öyle. Benim şu anda ordumu bir tık güçlendirmem lazım. Yani şu anda bende atlı okçu ve hafif atlı var. Hafif atlılarımı geliştirebilirim. Bunlar büyük ihtimal çölde iyilerdir. Bak ovada, kurak alanda falan çok daha iyiler. Atlı okçu da öyledir. Bozkır arazide, ovada. Atlı okçu oluşturalım abi. Of, atlı okçu o kadar fazla prestij yiyor ki oluşturduk ama. Biraz zaman aksın ve ben mesela buraya dümdüz dalabiliyor muyum abi? Mesela savaş ilan edip de krallık istilası çok şey istiyor benden. Abi biz bozkır değil miyiz ya? Ben çatır çutur dalıyor olmam lazım yani benim istediğim yere. Çöke çöke gidiyor olmam lazım. Boyun eğdirme istersem o zaman yine çok ödüyorum ya. Yapılacak belli abi, ne yapalım? Burada hak talebi oluşturacağım da herif zaten tek bir topraktan oluşuyor abi. Tek oda ev. Bunu ben şey yaparım. Senin kim lan senin müttefiğin? Yanındaki bunun müttefiğiymiş. Bunda iyi asker var. Askerleriniz ne kadar benim kılıcıma yeter bilemiyorum yani. Zaman aksın bakalım. Yetenekli oğlum ve varisim diyor. Bu yetenekli falan değil bu arada. Diplomatik konularda iyi olduğunu kanıtlamış. Zaten başka bir bok yapamıyor. Bazı projelerim var, onları yapabilir miyim diyor ya. Prestij kaybedemem abi. Savaşa gireceğim. Yapamazsın oğlum. Bir daha bana böyle salak salak şeylerle gelme, tamam mı? Kızım olmuş kızım. Kızımın adını ne koysam abi? Niyalka koymak istemiyorum. Değiştir şu isimleri. Merve mi? Gündeş. Şerife, Banu, Huriye, Gülay. Tuğra koydum abi çocuğumun ismini. Tuğra'mı hemen eğitmek istiyorum ben. Bundan sonra hemen eğitime veriyoruz abi. Böyle boş durmuyor çocuklar. Hemen gidip eğitiliyorlar. Yanımda bir Hazarya var ki bayağı büyük bir yer. O yüzden çocuğumu beyefendisinin adınız neydi acaba? Kaan 2 Manasseh. Size öğrenci önermek isterim. Çocuğumu. Alan da sizsiniz. Uygunsa sizin için. Artı 33 zaten aramız. Çok güzel, mükemmel. Mükemmel efendim. O kadar askeriniz yok ama. Neden? Atlı okçunuz varmış 500 tane benim. Atlı okçum var 300 tane. Hafif atlım var 200 tane. Selamlar benim sakin süzerenim diyor. Bu nasıl bir laf lan? Beni davet ediyormuş abi ziyafetine. Hemen gidelim bir ilişki kasalım. 44 stres kaybedeceğim. 75 prestij kazanacağım. Çok iyi. Çok iyi. 70 prestij daha mı kazanacağım abi? O sen neler diyorsun ya? Evet, bir ikileme girdik. Bu gayet iyi bir ikilem abi. Hem Şef Tugor'la görüş kazanıyorum hem de stres kaybediyorum. Güzel. Sahip olduğum özellik yüzünden ama ben şefkatliyim çünkü. 55 stres daha kaybettim abi, neler yaşandı öyle ya. Sıfır stresim yemin ediyorum var ya. Benim özelliklerime de bir bakayım ben. Ben şefkatliyim.
İnatçıyım. Oburum. O kötü. Kuvvetli askerim. Denetmenim ve de adapte olabilen liderim. Ben denetmen bende açık mıymış ya? Peki Oğuzların ilerlemesinde neyi seçiyoruz biz şu anda? Bunları biliyorum ben. Diğerlerinde hiç ilerlememişiz bile ha. Buradan neyde ilerleyelim biliyor musun? Oğuzlar güzel şeyleri açmış ya. Harbiden iyi şeyler açılmış. Şehir planlamadan gitsem 101 yıl diyor abi. Şehir planlamadan git. Oradan git. Yerleşik hayata bir geçireyim ben. Selamlar benim anlayışlı süzerenim diyor. 150 prestij kazanıp 10 görüş kaybetsem mi Şef Rüstem'e, ama benim Şef Rüstem'le aram zaten 75 ya. Bunu seçersem %36 ihtimalle askeriye becerim artacakmış. %63 ihtimalle de Şef Rüstem askeriyesini arttıracakmış abi. Prestiji seçiyorum Rüstem. Kusura bakmayacaksın ama lazımdı yani. 87 altını verdim. Burada hak talebini oluşturdum abi. Bunların hiç askeri yok. Benim 2900 askerim var. Hızlı bir ilerleme istiyorum. Tamam mı? Şuraya bir savaş açacağız şimdi. Ya bunların askeri bana yakın. Bu arkadaki müttefik sayesinde. O yüzden savaşa girmeden önce şunların bir ordusuna bakayım abi. Bunda ne var? Bunda hafif yaya var. Hafif atlı var. Bunda ne var? Bunda da hafif atlı var. Şimdi bende atlı okçu var ya abi. Bu atlı okçuyu geliştirmek için abi o kadar prestij istiyor ki atlı okçu ama Türk'ün olmazsa olmaz olan deyip geliştirdim. 153'e de olan eksiye düştüm ha prestijde. Buna mesela savaş açsam bu daha kolay lokmaymış. Bu mesela bu da kolay lokma. Bu biraz zor olan. Ama yapıştırır geçeriz ya bunu. Ben zaten direkt alırım bunun ana başkentini. Bunu direkt %100'ler düşürürüm ben bunu. Ordumu hocam şurada oluştur, tamam mı bu savaş? Buradan oluşsun, hemen girişelim bunda. Buraya aç abi savaşı. Prestijimin düşmesi kötü oldu. Karakterimin hak iddialarından dolayı savaş açtım buraya. Tüm askerleri topla. Askerler bir de şu aşağıda toplandı. Hemen buraya yürü abi. Şu destek gelmeden burayı bitirelim. Güzel. Onu önce kestik. Şimdi bu geldiğinde bunu daha rahat keseriz. Bunu da çok rahat kestim ya. Atlı okçuyu boşuna mı vurduk acaba? Olsun, diğer savaşlarda lazım olur. Tamam, burası da düştü. Zafer zafer ulan. Alımlı Han Kuruş. Al yanakların dünyaya can veren güneş gibi kalbimin atmasını sağlayan şey aşkının sarılmasını hissetmek. Böylece kucaklamanın sıcaklığını öğrenebilirim. Lütfen. Ben Penelope, sen de Odysseus ol. Abla sen Türkçeyi biraz sonradan öğrenmişsin herhalde. Bu satırlar sana olan hislerimi sadece kötü bir yansıması. Kafiyeli olmamış olabilir ama seni sevdiğimi bil. Sana olan duygularımı kanıtlamak için her şeyi yaparım diyor. Kalbimi kazan lan kadın. <laughs> Oğlum olmuş. Oğlumun adını tabii ki de Metehan koyuyorum abi. Hadi bakayım Metehan. Seni de hemen bir eğitelim biz. Hiç boşluk vermeden Metehan'ı eğitmek istiyorum. Şef Şahbaz Kuruşoğlu'ndan kurtulmak istiyorum abi. Çocuğum seni eğiteceğiz. Sana savaşçılığı çok iyi olan annen. Annen değil mi? Annem baksın abi. Annen seni bir eğitsin. Annenle de aramız eksiymiş. Bu nasıl oluyorsa. Bir zafer daha diyor. %50 oldu. Burayı kuşattım ve de bitti abi. %100 tertemiz. Tertemiz kardeşim. Taleplerimi sana bir dayatayım. Hadi bakayım geçmiş olsun. Uygundur dedik. Buradaki yaşayanların dini farklı mıymış abi? Tamam, buradakiler Tengriciymiş. Güzel. Oğuz bunlar da tamam. Hemen mülk limitimi aştım ben. Öyle bir sıkıntı oldu. O yüzden burayı da aptal oğluma mı versem acaba ya? Orduları bir terhis et abi. Güzel, artıya geçmiş ya prestij. Burayı tabi başkasına vermek lazım. Burayı kime verelim?
İnal var burada. İdaresi de iyi ama misafirmiş ya. Buna verdiğimde bu acaba kalıcı kalıyor mu? Gündüz. Gündüz sen konseyimdeki değilsin değil mi? Abi Gündüz sen kimsin ya? 22 savaşçılık falan. Al bakayım burayı. Sana burayı veriyorum. Ben hemen burada kontrolüm düşük benim. Burada bir kontrolümü arttırın benim. Gündüz de vasalım oldu. Seçilebilir yetenek diyor şimdi. Buradan nereden gitsem? Şunlara bakmak lazım asıl. Ya bu genelde bina inşasına iyi gidiyor. Bu da genelde aylık gelire melire bakıyor yani. Stres seviyene göre, korkuna göre falan paran artsın diyor. Burada da genelde görüşüm gelişiyormuş ya. Allah Allah. Şu vergi toplama verimliliğini arttıracağım ama. %25 iyi bir artış çünkü. Talep diyor. Eşim bana diyor ki bağlılığınızı nasıl kanıtlayayım kendime diyor. Bir test istiyor yani. Eğer görevini yerine getirebilirse uyku uyumasın da beni kabuslardan korusun dersem eğer ya iyi dinlenmiş stres kaybı özelliğim olacak ya da sağlığım azalacak. Abi bu tehlikeliymiş. Ya prestij kazanacaksın ya kaybedeceksin diyor. Bunu ver lan. Kaybettim ya. Aa. Hiçbir şey yememesini istemişim. Hala dinç görünüyor. Ne kadar şaşırdığımı söyleyip takdir etmek için onu aramaya başlıyorum. Kilerde buluyorum. Meğer her gün pelerine saklanıp yiyecek aşırıyormuş. Yüzü nar gibi kızarıyor. Testi geçtiğini söylemek için onu ararken kilerde tüm bir peyniri bitirmek üzereyken buldum. Beni kandırmaya çalıştın kadın ya. Önemli bir misafir diyor. Tecrübeli bir savaşçı gelmiş abi. Of 23 abi bunun savaşçılığı. 20 altın ödeyip bunu aldım yanıma. Bunu aynen Bahadır'ım yaptım artık. Çok iyi oldu. Yeni paraların basımı diyor. 5 yıl boyunca gelişmişlik mi artsın diyor. 350 prestij abi işte bu ya. Prestij bize aşırı lazım bu kabile hayatında. Şanınız her yerde biliniyor diyor abi. Bilinecek tabii. Şanlıyım ben çünkü. Şimdi yeni hedef. Ben burayı yuttum yani. Burada bir devlet vardı. Bir oluşum vardı. Bir şey vardı, artık yok. Sen hocam senin müttefiğin de yok ya. Buradan ilerlesem ya benim şuradan ilerlemem lazım. Bunların diplomaside bir dostu var mı? Varmış. Ama bir şey getirmiyor. Benim ilerlemem lazım çünkü ben savaşçı bir adam değilim ya. Allah Allah, enteresan. Eşim bana her konuda yardımcı oluyor. Her konuda yardımcı olsan mı? Şövalyelikte yardımcı olsan. Bak eşim bana şövalyelikte yardımcı olursa askeriyem 13'e çıkıyor. Mülk yönetiminde yardımcı ol dersem 21'e çıkıyor. En iyi diplomaside yardımcı oluyor ama diplomasi şu anda kullanmıyorum. Ben şövalyelik lazım bana. Aptal entrikacı oğluma geçene kadar ülke. Benim bir şekilde ülkeyi savaşarak büyütmem lazım. Bir de Türk'üm ya. Ben savaşmam lazım yoksa guduruyorum evde. Afrigi. Harezmi bak bu Afrigi. Buna karşı dikkatli taktiklerle oynayacağız abi. Şimdi şurada bir hak iddia edeceğim ben. Buraya... Aa, burası boş arazi lan. Bunun toprakları dolu gibi gözüküyor da değil abi bak. Bunun topraklarında sadece şuraları var. Tam benle sınır olan burası bile var yani aslında. Şuraya alayım ben ya. Buralar fena değil. Şurada bir hak iddia etsene bana. Nahoş sohbet diyor. Güzelim yavrum. Şurada bir hak iddiasında bulunsana. Sapık firarda diyor ya. La İnal. Senle aramız kaç bizim? 7. Zindana atarsam dindarlık kazanıyorum. İnal'ın sapıklık sırrını öğreneceğim abi. Sırrı öğrenmek de iyidir. İnal'ın sapıklık sırrını öğreneyim. İnal bana karşı bir görüşü artsın. Daha sonra belki o sırrı ona karşı kullanırım da. Benim anlamadım. Ben burada niye hak iddia edemedim ya?
Şurada. Şu an başka bir şey mi yapıyor? Aşk mı diyor? Hadi Royeşim ol benim ya. Benim Royeşim ol, bana karşı da artı 47 oldu bir anda. Bana karşı bir de arttı abi. Artı 100 oldu arası benimle. Bu Ürgenç kontluğunda bir şeyler yapıyor abi. Ürgenç dediğin senin şurası mı ya? Ha tamam, buraya karşı şey mi yaptın? 87 güzel. Orada simgesi gözükmeyince burada takılmıyor zannet. Ben sana savaş ilan etsem karakterimin hak iddialarından dolayı seni tokatlasam nasıl olur? Ben ordumu nerede oluşturuyordum? Ordum benim şurada bir yerde oluşuyordu ya. Ben onu bir alayım oradan. Şunu. Ordum benim buradan oluşsun ki ben buradan hemen toplanayım, hemen bir dalıvereyim sana, tamam mı? Biraz bana prestije mal olacak ama senin çöp orduna karşı çok da bir şey değil. Ayyarın varmış senin 200 tane. Ayyar ne lan? Dur bakayım hemen. Bende de vardır kesin öyle bir şey. Bende yokmuş. Enteresan. Buraya şimdi benim olmayan, yani Oğuz olmayan ve Müslüman olan bir yere daldığım için şimdi bende farklı bir şey oluşacak artık. Yeni bir şey tecrübe etmiş olacağız. Buraya hemen bir savaş ilan ediyorum. Zaten benimle arası kötüymüş. Verdim prestiji. Topladım orduları. Burada 2000 kişi bu. Sen buraya gel, şurada birleşelim. Sırrım ortaya çıktı diyor. Abi sapık özelliği kazandım ya. Ulan ne alaka Tugor? Aa, ama stres kaybı yaşıyorum abi. Böyle bir şey olur mu ya? Tengrici görüşümden eksi yedim. Dinen eksi yedim abi. Şimdi bu adamı ben bir yakalayıp kesmem lazım. Bunu ben yakaladım. Bunu şu anda kesiyorum. İdare yeteneği seçilebilir diyor. Tam bir de kendi evimde yakaladığım için bunu daha rahat bir şekilde bunu kestim. Şimdi de şurayı kuşatmaya gidiyorum. %33'e çıktı zaten hemen. Bunlar falan benim için kolay takımlar. Abi sağlığımda azalma mı oldu benim ya? Olmasın abi. Obez olduğum için sağlığımda bir takım azalmalar olmuş olabilir. Yakın zamanda gerçekleşen bir ticarette ek ödeme olarak elime büyük bir sığır sürüsü geçti. Hayvanların en yüksek kalite oldukları söylendi ancak bunlar ile ne yapacağım sorusuna hala bir cevap bulamadım diyor. Mangışlak şefliği sığır sürüsü etkisine mi sahip olsun diyor. Büyük sığır sürüsü etkisine sahip olabilirmiş. Prestij verirsem 50 altın kazanabiliyormuşum. Ben prestij vereyim de gelişmişlikleri sağlam artsın onların. Kızım oldu bir tane daha. Kızımın adını da Ayla koydum abi. Müslüm'ün yapımcısından. %51'e çıktı buradaki kontrolüm. Güzel. Şuraya gel. Orayı da bir kuşat. Yavaştan arttırayım. İdari yetenek seçilebilir diyor. Ya benim şuradan gidesim var para gözü almak için de. Hiç idareye girmese miydim acaba ya? Burada mülk limitini arttıran bir şey de var. Ama bana çok gerek yok. Benim idarem zaten fena olmadığı için. Kozlar karşılığında ödeme alayım ben. Belki parasız kalırsam milletin kozunu satarım. Yüksek şaman tarafından onaylanmıyorum abi. Sapık olduğum ortaya çıktığı için herhalde şaman bana kötü gözle bakıyor. Bahadırlarım yetersiz mi? Bir Bahadır daha gelmiş ha, güzel. Alırız ya bir Bahadır daha. Şahbaz'dan altın alabiliyormuşum abi. Şahbaz üzerinde bir koza sahipmiş. Ver lan. Nana'yı da 25 altın karşılığında vereyim abi. Param biraz artsın. Güzel. Cadılık iddiasıyla çıkıp geldiler karşıma. Şimdi kızgın köylüler etkisine sahip olmak istemiyorum. Yakılsın dersem memnun köylüler olacak ama stres kazanacağım. Ya köylülerle uğraşmak istemediğim için yakıyorum abi ya. Bana burada altın verecek biri de yok tabi, değil mi? Şuraya gel, şunu bir daha kes. %100 tertemiz. Talepleri dayat abi. Boyun eğdi bana. Şimdi bak bu bana boyun eğdi, tamam mı? Ama burada şöyle bir sıkıntı oldu. Burası Harezmi kültürüne sahip ve de Gayormartçılık diye bir tane mezhebe girmiş abi bunlar. Şimdi konseyime geliyorum ve buraya kültürümü yaymak istiyorum abi. Yayıyor musun sen şu anda? Aynen, oraya kültürümü yayıyor abi.
Daha sonra şuraya dinimi de yaymaya çalışacağım ben. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ordularımı terhis edeceğim. Şu an zaten hali hazırda güçlüyken bir de şurada hak talebinde bulunacağım. Burayı da alacağım böyle. Oğuzları biraz daha genişletmiş olacağım. Bu adamla aram 37 gayet iyi. Sen çocuğuma bakıyor musun benim? Benim çocuklar eğitiliyor değil mi? Tamam, bu eğitiliyor. Bu da eğitiliyor. Ayla. Ayla seni eğitmedik yavrum. Seni de eğitelim. Aylacım seni. Ayla. Seni ben eğitiyorum tamam. <laughs> Yanlışlıkla oldu da. Eğiteyim eğiteyim yavrum benim ben. Seni bağrıma basarım şimdi. Diğer kızımı da bir ittifak için şey yapabiliriz. Sevdiği bir adam varmış da hem de ittifakımız olacakmış. Öyle dedi bana. Şimdi burası var. Şurası. 62 askeri var ya. Kalsın abi ya. 71 askeri var. Bunlar ne çöp insanlar ama ya. Abi Hazarya. Sizinle bir evlilik düzenleyelim mi ha? Ben kızım Emine'yi niye buraya şey yapamıyorum ya? Eş olarak Emine'yi seçemiyorum. Allah Allah. Olmaz abi, benim Emine'yi seçmem lazım. Üstüm ben buraya da ilerleyeceğim. Benim ilerlemeyeceğim güçlü biri lazım bana. Şu adam mesela bak. Oo güzel. Evlilik düzenlediğim burada da Emine yok. Emine'yi almıyorlar abi. Tuğra'yı beşik kertmesi yapalım diyor. 4 yaşında adamla. Buranın sahibiyle evlenmek istiyor. Kabul etmiyor zaten de. Ben vermem zaten. Köpek. Neyse abi yani yapacak bir şey yok. Emine'nin 26 yaşına geldi çünkü o yüzden bulamıyor olabilir. Bunun en azından biraz askeri var abi. Bununla evlensin. Bu çocuk da zekiymiş bir de. Hadi bakalım. İttifak kuruldu. Mükemmel. Mükemmel. Sır açığa çıkarıldı diyor. Şef Gündüz sevgilisi Tekçe ile evlilik dışı bir ilişki yaşıyormuş. Tamam ilişkim artsın ya. Bana ne abi, herkesin hayatı kendine yani. Benim şu aldığım şurayı vermem lazım, bu dinini değiştirdiğim yere. Burayı kime verelim? Şef Gündüz de çok iyi çar ya. Ali Alaaddin varmış. Abi Şef Rüstem de çok iyi ya. Benim yanımdaki adamlar çok iyi ya. Yunus. Yunus sana verdim burayı. Tamam mı? Şu anda gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Yunus'la Gündüz tabii ki de koltuk istiyorlar. Şimdi Yunus'un idaresi 12 abi. Şu kim? Tugor. Tugor sen bir yer yönetiyor muydun ya? Sana ben bir yer verdim mi Tugor? Abi Tugor da bir yer yönetiyormuş ya. Kızım benim casus başımmış. Yunus sende casusluk yok. Gündüz'de de yok ama Gündüz seni yüksek şamanın yerine atsam mı acaba ya? Gündüz buraya geçmiyor ama. Şunun yerine geçer misiniz? Bunun yerine geçeriz diyorlar da. Abi şu Gündüz'ü buraya atayım ya kızımın yerine. Kızımla ilişkim düşecek ama. Gündüz'le de ilişkim arttı tamam. Şef Gündüz meşru bir şekilde hapsedilebilir diyor. Naip için para isteyebiliyormuş. Naip seni salayım mı lan? Hadi git bakalım hadi. 30 altın 30 altındır abi bu devirde. Güzel, buranın kültürünü değiştirmek bayağı uğraştırıyor ama. Çok yavaş değişiyor buranın kültürü. Ya dini önemli değil de kültürü değişsin onun. Selamlar Han diyor. 87 altın verirsek diyor savaş açabileceğiz dedi buraya. Güzel. Burası iyice güçten düşmüş abi. İyice güçten düşmüş. Buraya bir saldırı daha atabiliyor muyum? Atamıyorum çünkü ateşkesi bozuyoruz değil mi o zaman? Karakterimin şeyinden ateşkesi bozar mıyım ben? Bozarsam işte kötü oluyor ya. Çok prestij kaybediyorum. Buranın ateşkesi bitince buraya girişeceğim ben. Oraya o zamana kadar şu Turgay'a girebilirim ben. Şimdi Turgay'cım senden ben bir hak iddiası oluşturayım o zaman. Benim şaman da beni hiç sevmiyor ama. Tumar yazan şuradan bir hak iddiası oluştur bakalım. Şu anda dış ilişkileri güçlendiriyorsun değil mi? Aynen. Sen kontrolümüzü arttır ya. Bak burada da benim kontrolüm düşük. Şurada da düşükmüş. Şuradaki kontrolü de bir arttırsana. Ha orada başka bir iş yapıyorum değil mi? Doğru. Abi sen var ya, sen de benim için bir sır ara. Nerenin sırrını ara biliyor musun? Seferilerin sırrını arar mısın benim için? Öğrenirseler biraz kötü olacak ama bunların başkenti nerede? Şurada. Sen benim için şuranın bir sırrını ara bakayım. Yanlış yeri seçtik ama olsun. Öldüm. Ani bir şekilde gerçekleşen bir ölüm. Hoş olmadı. Han Şahbaz ile yoluma devam edeceğim. Bunlar birazcık sıkıntılar doğuracak tabii bizim için. Şahbaz kendini hiç geliştirdin mi? <laughs> Kendini yani. Askeriye de bir geliştirmişsin ya.
Abi diğer çocuklarım da iyiydi ya. Mesela bak Tuğra'ya bak abi. Tuğra zekiydi ve de gayet dengeli ve iyi bir şekilde ilerliyordu abi. 8 yaşında olmasına rağmen. Metehan'sa Metehan 6 yaşında. Metehan kısırmış ama ya. Ve kabaymış. Olsun. O da olurdu. Ayla da çabuk anlayan ve buyurgandı abi. Daha 3 yaşında Metehan'dan iyiydi. Peki sen kardeş? Sen çok kötüsün ya. Bir de yer yönetemiyorsun ha. İdarem de 2 çünkü. Rezil adam. Herkes boşa çıktı bir anda. Önemli vasallarım koltuk bekliyor. Mesela Şef Gündüz. Şef Gündüz Maraşelli'yi alacak abi. Atadım Gündüz'ü. Eksi 34'üz şu anda. Rüstem. Rüstem idareyi alacak. Yunus var. Bir de Tugor var. Yani buraya Tugor'u vereyim. Şuraya da Yunus'u vereyim. Aram hepsiyle yine inanılmaz kötü. Şununla da kötü. Yani kim sever ki abi bu adamı? Dükülük oluşturabiliyorum. Aral dükülüğünü. 300 prestij kazandırıyor bana. Oluştur abi. Jemba dükülüğü oluşturabiliyorum. O da bana prestij kazandırıyor. Onu da oluşturalım. En azından prestijimiz olsun. Şu anda dükülüklerimiz var. Yani seni ben entrikadan götüreceğim kardeş. Entrikan 3 artabilir diyor. Korkunçluğun artsın mı diyor. Senin entrikan direkt 3 artsın ya. Seni biz başka yerden götüremeyeceğiz çünkü. Sen zaten entrikadan gidiyormuşsun, güzel. En sonunda görkemli olacaksın. Görkemli olduğunda askeriyen niye artıyor lan senin? Şuradaki bütün işlerimiz sona mı erdi şimdi ya? Tam burada kültür yaymaya devam ediyoruz. Güzel. Şöhret seviyesi arttı. Kuruş Şahbazoğlu diye bir çocuğum var. Bunu biri eğitiyor. Çocuk da iyi değil. Gülay var. Gülay çabuk anlayanmış. Bir de Yıldız var abi. Yıldız daha sen 2 yaşındasın çocuğum. Neyse fena değiliz şu anda ya. Dindarlığım düşüyor abi. Hiç dindar bir çar değilim herhalde ben. Prestiji iyi arttırdım ama. Hatta bu prestijin bana getirdikleriyle. Ha bunların birlikleri farklı mı abi? Bu atlı okçu var. Burada da atlı okçu bende 3 tane gelmiş. Bunları birleştirsene gözünü sevdiğimin oyunu. Şöyle birleştir şunu da şunu ya. Babamdan gelen ve kendimden kalan atlı okçularım bunlar ne? Hafif yaya nerede iş yapıyormuş? Ormanda, taygada, vahşi ormanda. Zırhlı yaya. Zırhlı yaya bilmiyorum. Zırhlı yaya yazmıyor bir yerde. Kargılılarsa dağlıkta, dağlıkta ve tepelikte iş yapıyor. Tepe, orman, tayga. Bize full atlıdan gitmemiz lazım bizim. O yüzden ben var olan atlılarımı geliştireyim bari. Hafif atlılarımı biraz geliştir abi. Tamam mı? Güzel. Ordum benim güçlü ya. Asker sayım ama 3000'di. Şimdi 2200'e kadar düştü. Selamlar Han Şahbaz diyor. Öyle yapalım dedim. Şurada bak iddiası oluşturduk. Tavsiye borç diyor çünkü param düşük yani. O da kötü. Mülk limitinin üzerindeyim. Nereler benim? Ben buralara vermiştim değil mi bu çocuğa ya? Burayı vereyim abi şurayı. İyi şeyler getirmiyor zaten. Bunu Mehmet'e vereyim. Mehmet senin idaren çok iyiymiş. Timur Taş'ın da iyiymiş ama ya. Mehmet'e verdim burayı. Mehmet sen merak etme. Lan Mehmet'le aram niye eksi 29 oldu lan? Şunlardan biri öldüğünde Mehmet'i oraya geçireceğim. Bunlarla da ilişkim o kadar kötü ki ya. Abi ne yapalım o zaman? Param olmadığı için av düzenleyemiyorum. Ziyafet düzenleyemiyorum. Para olsa ziyafet düzenlesem de birileriyle bir ilişki bir şeyler kassak yani. Ama ordularım var. Yine de buradan çok daha güçlüyüm. Nasıl bir reis olduğumu göstermek için şu adamlara hemen savaş açmam lazım. Şurası için. Ordularımız bizim şurada mı toplanıyordu hocam? Şu arkadaşa hemen bir savaş ilan edelim. Açtık savaşı. Topladık orduları. Arkamdan vurmayın beni, tamam mı? Hemen şuraya yürü. Orayı bir kuşat. Fani vücudum mu? Ölüyor muyum lan? Güzel. Bana hemen bir hekim çağırın. 2 hekim geldi. Şehnaz oldukça tecrübeliymiş diyor. Hevesli değil abi. Bize tecrübeli adam lazım. Şehnaz ihtiyatlı olmak için çok geç. Yaşamaya devam edecekmişim ya. Tüh. Özellik kaybedildi. Nihayet iyileştim diyor abi. Bu adam buradan bizim buraya sarkmış. Süzelenim diyor.
Bir sır bulamadık diyor. Sen aramaya devam et ya Tugor. Belki bulursun. Karım hamile kalmış abi. Burayı aldım ben. Hemen şuraya gel, şunu döv. Sen nereye kaçıyorsun kardeş? Denize gidiyor ya. Aha yakaladım, kestim. Çok güzel. Şimdi şuraya gel. Oğlum olmuş. Oğlumun adını da Alparslan koyuyorum abi. Hastalığın beşiği. Alparslan hastalıklı özelliği kazandı ya. Beni burası yağmalıyormuş. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey yok beni. Beni yağmaladı, inanılmazsın. Nasıl yağmalarsın beni ya? Seni ben yakalarım ama. Kaçıyor köpeğe bak. Hayır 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 hayır. Seni yakalayacağım abi. Ne kadar hızlı yağmalıyor ya. Zavallı karım. Esin de hasta olmuş ya. Riskli yöntemler dene. Başarısız tedavi dedi. Stres seviyesi kazandım ya. Zaten aptal olduğum yetmiyormuş gibi. Münzevi özelliği al, diplomasinin ve idaren düşsün diyor. Duygusal yiyici özelliği al, idaren düşsün diyor. 40 stres kazan diyor. İdarem düşsün bari, ne yapayım? Abi şu yağmacıları bir yakala. Adamlar kaçtı gitti ya. Eşim ölmüş abi. Eşim öldü. Bunlar topraklarını geri aldı bak ama bak. O yağmacı şerefsizler var ya. Lan bir dur bir dur, gözünü seveyim bir dur ya. Bir dur oyun ya. Yağmacıları yakalayamadım abi. Benim içimde hiç köylü möylü asker bir şey yok mu ya? Şurayı bir kuşat. Şunu bir kes ya. Şunu bir gözünü seveyim. Babalar oğullarını gömmemeli. Alparslan öldü abi. Bir stres daha kazandım ben. Bu adam kaçtı. Şunu yakala artık. Şu aşağılıkları bir yakala. %82 güzel. Seçilebilir yetenek diyor bana. Ha bu çocuk diplomasiden gidiyormuş ya. Ben bunu entrikaya çekmiş oldum. Dur bakayım. Entrikada ne artıyor? Şuradan git abi. Komplocu olayım mı? İşkenceci değil. Tamam %83-84 ilahi adalet dedi. Kuruş kuşkucu özelliğim alsın diyor. Kuşkucu olsun ya. Abi şu aşağılık herif beni o kadar yağmalıyor ki. Sen kimsin lan? Sen bittin oğlum. Sen bittin. Şuraya geri gel. Şu savaşı bitir. Adam oraya geri aldı ya. İnanılmazsın ya. İnanılmazsın yemin ediyorum var ya, şu yağmacı şerefsizler yüzünden savaşı bir türlü bitiremedim. Bak geri geliyor ya. Bitir şu savaşı ya, gözünü seveyim. Talepleri bir dayat ya. Sen bittin oğlum. Sen beni yağmaladın ya. Hemen nerede konsey? Şurada iddiasında bulun ya. Terhis et abi orduyu da. Tamam. Şurası da bana geçecek zaten. -4 diyorum prestijden ben. Neden -4 diyorum? Toplanmış düzenli birliklerden dağıttık abi. 30 stres kaybet diyor da sakin özelliğini kaybedip cesur olsun diyor. Kaybet ağzına gireyim, kaybet. Tutsaklar için fidye istenebilir. Paramı bir arttır benim ya. 50 ver şuradan. İkisini ben niye tutsak aldım abi? Param 199 oldu. Hemen şuradan abi bir ziyafet düzenle. Benim acil stresimi azaltmam lazım. Hoş geldiniz dostlar. 50 altın kaybet diyor. 10 görüş kazansın size tüm konuklar diyor. Ya da prestij kaybet diyor. Ben 50 altın kaybedeyim. Bir diplomasi bir öğrenimin mi artsın diyor. Şef Gündüz size karşı 20 görüş mü kazansın diyor. Gündüz kazansın abi. Sorunlu bir vasalım varmış. Şef Gündüz 150 prestij kaybetti. Çok abi ya. 40 stres kazan diyor. Gündüz size karşı 15 görüş kazansın diyor. Gündüz seninle aram şu an ne oldu benim? 35 olmuş abi. Hadi stres kazanayım ya. Post kazanıldı diyor. Peki. Stres seviyem 2'ye çıktı işte. Asabi özelliği al diyor bana. Dövüşümü arttırıyor, askeriyemi düşürüyor abi. Obur, keyfi ve sakin olmayan vasal ve saray mensupları size karşı 20 görüş kaybedecek diyor. Bok gibi bir şey bu. Öfkeli, duygusuz ve sadist olmayanlar size karşı şey kaybedecek diyor. Bunlar ne abi? Sadistmiş bu. Hırslı, inatçı diyor. Sakin, hırslı diyor. Öfkeli, kibirli diyor. Cesur diyor. Burada ne diyordu? Öfkeli, duygusuz, sadist olmayan. Daha iyi ya, ne yapalım? Asabi özelliği kazandık bir de. Abi şey düzenleyelim dedik. Bok gibi bir şey oldu ya. Daha kötü oldu ha. Ya benim prestijim böyle düşmeye devam edip duracak mı abi? Haydi bakalım 150 prestij kazandım.
Güzel. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Biraz büyüdük yine. Böyle devam edeceğiz ilerlemeye. Şunların tamamına çökerim ben. Buralar bölünmüş zaten lan. Ben bunları bölünce bunlar küçülmüş gitmiş ha. Bizans ne durumda? Bizans çok güçlü ya. Benden çok daha güçlü. Bir de benim bir tane fazladan yerim var. Şurası fazladan yerim benim ya. Burayı vereyim abi. Burayı kime vereyim? Şef Mehmet. Burayı da sen al. Sen benim tuttuğum adamımsın ya. Şimdi birazcık asker sayım, param daha da iyi artabilir. Zaten ordum benim iyi. Yani büyük ihtimalle ben şu ikisini alırım diğer bölüm. Şu Turgaylara bir de şunlara çökmeye çalışacağım. Böyle bir şekilde büyüyeceğim abi. Çok kötü bir çara geçtim. Bu çarla beraber. Hayır, entrikası da iyi değil ki aşağılı. Eş buluruz diğer bölüm. Entrikası çok iyi olan. Entrikamı 20'ye falan çıkarır. Entrikadan birilerini öldürmeye çalışırız. Hazarya'da bölünmüş. O da iyi. Yanımızda çok güçlü biri olmasın. Zaten ben şunları falan alsam şöyle. Bayağı büyük olurum. Şöyle aşağı doğru sarkmaya çalışırım. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.